Her gebeye bir ebe, işte Erzurum Şehir Hastanesi'nin ebe polikliniğinin sloganı bu. Anne adaylarına normal doğumu teşvik etmek için hemşireler tüm hamilelerle tek tek ilgileniyor. Doğum süreci detaylı bir şekilde anlatılıyor.
Gezimizi planlarken sizin de eşinizle beraber doğum salonuna ev arkadaşı.
Erzurum Şehir Hastanesi'nde normal doğumu özendirmek amacıyla "Her Gebeye Bir Ebe" sloganıyla ebe polikliniği hizmeti verilmeye başlandı. Sağlık Bakanlığı'nın ebelerin gebelik döneminden tüm aşamalarda anne adaylarına birebir danışmanlık ve rehberlik etmesiyle ilgili düzenlemesi kapsamında Erzurum Şehir Hastanesi'nde ebe polikliniği faaliyete girdi.
Daha sonrasında bebeğimizi hemen sizin yanı başınızdaki radyana alıyoruz.
Bakanlığımızın normal doğum eylem planı e, kapsamında oluşturulan bir poliklinik. Amacımız normal doğumun en doğal yol olduğunu e, gebelerimize bir kere daha hatırlatmak, sezeryan oranlarını azaltmak, normal e, doğuma e, anne adaylarımızı teşvik etmek.
Burada gebeler tecrübeli ebeler tarafından doğum öncesi, esnası ve sonrasındaki süreçlerde eğitim ve bilgi verilerek anne adaylarına süreç boyunca danışmanlık ve yol arkadaşlığı yapılıyor.
İnternette soracakları, kafalarındaki soruları gelip ebemizden e, direkt olarak e, yüz yüze temasla e, öğrenmiş oluyorlar. Aynı zamanda doğum yapacakları mekanları, doğum salonlarımızı e, gezdirecekler, e, ebelerimiz gezdiriyorlar. E, doğum korkusundan kurtarmak amacımız, doğumun korkulmayacak bir şey olduğunu, sezeryanın aslında bir ameliyat olduğunu ve gerekmediği sürece de e, ameliyat olmamalarını e, tavsiyelerle ve görsellerle anlatmaya çalışıyorum.
Hastaneye gelerek kendilerine özel bu poliklinikten bilgi edinen anne adayları ise bu hizmetten oldukça memnun.
Gelip dinlemek daha kendimi güvende hissettirdi. Bilgi sahibi olmak daha iyi hissettirdi. Çok stresliydim gelirken. Zaten hemşire hanıma da söyledim. Daha e, hani stresim daha azalmış bir şekilde, daha rahatlamış bir şekilde buradan ayrılıyorum şu anda. Özellikle hani e, gezdirmeleri, göstermeleri ve tanışıyor olmak çok daha iyi hissettirdiği için ta- kesinlikle tavsiye ediyorum.
Suda doğum, normal doğum odalarını gördük. E, gayet güzel, temiz, e, samimi bir ortamdı. Yani beklediğimin çok üzerindeydi. Ebeler aynı şekilde çok güler yüzlüydü, çok anlayışlıydılar.
Türkiye'de sezeryen doğum ortalaması oldukça yüksek. Erzurum'da ise bu oran yurt geneline göre daha düşük.
Türkiye ortalaması e, dünyanın neredeyse birinci sırasında. Yani O E C D ülkeler arasında e, birinci sırada sezaryen oranında çok kötü durumdayız. E, normal doğum oranlarında da e, düşme var tabii ki eski dönemlere göre.
Ve sezaryana inanılmaz bir talep var. Zaten bu etkinliklerimizin amacı da o, normal doğumu özendirmek. Dünya Sağlık Örgütü primer sez-, e, sezaryen oranlarının yüzde on beşi aşmaması gerektiğini söylüyor. E, Türkiye ortalaması yüzde otuz üçlerin üzerinde. Biz bu anlamda fena sayılmayız, yüzde yirmi civarındayız. Kesinlikle normal doğuma teşvik etmek, özendirmek ve bunu başarmak zorundayız.
Egzersiz alanımız. E, duvarları böyle resimlerle şey yaptık.